Super Street Fighter 4 Arcade Edition. Who will bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter?
Evet, her şey ayarlandı. Tuş ayarı yapılacak ilk önce. Her zaman gibi.
Africa, solar
Arkadaşlar tekrar hatırlatalım.
destination confirmed.
Ankara Şampiyonası'nı ODTÜ'deyiz. Metucon 13 etkinliğinde.
Are you ready?
İzmir ve İstanbul'dan sonra Ankara'dayız.
The fight has finally begun. Which one of these two will emerge on top? These fighters are very evenly matched.
Evet, tuşlar ayarlandı. Maçımız başlıyor arkadaşlar.
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament. Who will walk away victorious? East Asia, crowded downtown. The stage of battle is
Güzel bir maç olacak. İkisi de çok iyi oyuncu.
Are you ready?
Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. Emre TR hızlı bir giriş yaptı.
This battle is going to
Şimdi güzel bir atağa girişiyor. Hadouken
all bets are off. Anything can happen now.
köşeden zıplayarak kaçtı. Emre TR baskı sürüyor. Grab engelledi. Küçük jab'le. Vega'nın range'i oldukça iyi. O yüzden bunu çok kullanıyor. Hadouken derken Rolling'ini engelledi. Çok güzel bir flipten flip atak. Bir ters Shoryuken, özür dilerim, Ultra. Güzel tabi olmadı. Emre TR bunu cezalandıramadı fakat İlk maçı Hadouken alıyor. Çok güzel bir fokusla engelledi Barcelona atağı. Komboya girdi. Shoryuken'i yapamadı. Hadouken şu an komboya girmeye çalışıyor fakat çok güzel engelledi tekrar Emre TR. Tekrar Cammy'nin unblockable'ları oldukça üst seviyede olduktan. Bu arada çok güzel bir ultra geldi. Maç şu an ortada derken round'a ortak oldu. Maça ortak oldu. Cammy ters tarafa denemeye çalıştı. Yalnız zaman tutturamadı tahmin ediyorum. Baskı sürüyor Emre TR'nin stun. Süperle bitirecek zannediyorum. Yok. Tutmaya da devam etti. İşi riske atmadı. Garantiye aldı Emre TR. Durum 1-0. Şimdi tekrar maçımıza dönüyoruz. İlk maç Emre TR'nin medium punch'ı kaçırdı. Hadouken tekrar kombolarına giriyor. Güzel kaptı. Emre TR tekrar engelledi bunu. Baskı sürüyor, grab. Arkadan zıplayarak tekrar çok güzel yaptı. Bu hata sürdürürse stun gelebilir derken engelledi Hadouken. Şimdi komboya giriyor. Maç şu an ortada. Chip damage'yi götürdü. Tekrar chip damage. Shoryuken'i çıkaramadı zannediyorum Emre TR. Çok güzel fokusla kesti tekrar Barcelona'sına. Ama kombosunu devam ettiremedi. Şimdi resetliyor.
Çok güzel bir Shoryuken'le kesti Emre TR. Tekrar kombosuna giriyor. Unblockable'ları sürdürecek. Cancel'ladı grab. Bu hata sürdürse stun olacak Vega. Ve stun geliyor. Evet. Emre TR ikinci maçını almaya çok yakın. Maç puanı Emre TR için. Çok güzel devam ettirdi Cheeky Hit'le. Bunu beklemiyordu Emre TR zannediyorum. Yalnız Emre TR'nin oldukça üstün baskısı var. Devamlı köşede tutuyor rakibini. Şimdi çıktı Hadouken. Baskı sürüyor tekrar Emre TR'nin. Bunu engelledi jab'lerle Hadouken. Boş bir Shoryuken geldi. Çift X dive kick'le devam ettirdi Emre TR baskısını. Zannediyorum bir ters ultra arayacak Hadouken'i fakat bundan yapamadan round'u kaybedebilir. Evet. Tekrar grab'i denedi, olmadı. Emre TR maçı alıyor. Evet, ikinci maç.